Selam gençler. Bilmiyorum sesim nasıl geliyor ama hemen bir video çekeyim dedim sizlere bir yerlere giderken. Uzun zamandır buralarda yokuz. Neden? Çünkü tembellik, aylaklık falan filan işte. Motora bindiğimiz yok aman ha koyayım. Cillop gibi motor var, motora bindiğimiz yok. O neyle? Şurada böcek var. Vallahi böcek var. Benim motorun içine böcekler zahlanmış amanin. Abi üstü kapalı oluyor ya. O yüzden böcek saklanmış sanırım. Hem de kocaman bir şey. Ne böceği göremiyorum. Bana kıçını dönmüş. Gittiğim yer bir saat. Bir saat benle şehirler arası yolculuk yapacak bu arkadaş. Şimdi bugün nereye gidiyoruz? Bugün bir arkadaşımızın, Hintli bir arkadaşımızın, ee, adını sonra işte buralara bir yerlere yazarım. Ee, Hintli bir arkadaşımızın böyle bir e, kutsal mevlid gibi bir şeyine gidiyoruz. Bunların böyle belli günlerde işte mevlid falan filan, e, tavuklu pilav gibi tarzı bir e, öğle yemekleri oluyormuş. Bu öğle yemeklerine katılmak için e, e, gidiyorum. Kendisi ısrar etti. Dedim ki ulan benim e, ne işim var sizin dini mevlüdünüzde? Ben Hindu değilim. Ben e, ben memur değilim. Ben e, onu bunu değilim. E, ben ne yapacağım sizin dini şeyinizde dedim. O dedi ki gel gel biz arkadaşlarımızı çağırıyoruz öyle hep beraber. Maksat şey olsun, e, paylaşmak olsun işte öğle yemeğini ya da işte kandili, tavuklu pilavı paylaşmak olsun tarzı bir e, konuşma yapınca dedim ben de okey o zaman geleyim dedim. Hem bana değişiklik olur. Başka bir dinin ritüelini, mevlidini görmüş olurum dedim. Şimdi gidiyorum. Bir de saçımızı falan kapatmamız lazımmış. Yani türbana gireceğim.
A few moments later.
Habele.
Her seferinde buraya girmeyeyim diye uğraşıyorum ama her seferinde buraya giriyorum. Yapacak hiçbir şeyim yok maalesef. Lanet olsun. Lanet olsun. Ben şimdi araba mantığından çıkıp motor mantığına geçebilir miyim acaba? Geçerim herhalde. Çünkü benim artık şu yola inmem lazım. Hadi. Hadi canım, altmış sekizde yardırtmayın beni. Benim şöyle bir yetmiş altı falan yapmam lazım. Ene peygamber devesiymiş o. Ne yapıyorsun lan sen orada? Tatlı şey. Özür dilerim ama uçman gerekiyor dostum. Şimdi rüzgardan şey yapmayayım diye sıkı sıkı tutunuyor kablolara. Fırsatını bulduğu anda kaçar bence. Doğa falan ne kadar ilginç yahu. Sen beni götürür müsün lan benzin? Beni götürür herhalde benzin ama bilmiyorum neden öyle bir şeye düştü. Neyse. Bakacağız. Olmadı Tracy'de bir benzin alırız ya da bununla gideriz komple. Bu bizi uçurur. Bu bizi uçurur götürür. Sıkıntı yok.
Fly, you fools!
Teker mi patladı acaba benim? Bir dakika. Çünkü yamuk yamuk gidiyorum.
Yo. He.